Ortaya.
Sen konuşma lan, sen konuşma. Sen baba oldum çarpacağım şimdi telefonda suratına. Sen ne karışıyorsun? Allah'ın delisi. Allah. Tamam. Allah'ın delisi. Sen baba oldun mu da babanın ne olduğunu biliyorsun lan. Maskot herif sen de. <laughs> Ne dedi, ne dedi?
Ne zaman dönüyorsunuz Almanya'ya?
Paranız oldu, artist oldunuz be.
Sen var ya, sen bir doktora git.
Rafet El Roman çılgına döndü.
Paranız oldu, artist oldunuz be. Manyak. Manyak yaparım seni.
Sen var ya, sen bir doktora git. Sen bir doktora git.
Hadi yürü. Yürü lan. Yürü sahtekar Fenerli.
Ünlü popçu öyle sinirlendi ki kendi arabası yerine yanlış bir araca bindi.
Ulan beni yanlış arabaya bindirdin be.
Ya işte böyle mi?
Adliye.